Bugün İstanbul'daki akademik kampa gidiyorum. Hola, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün İstanbul'daki akademik kampa gidiyorum. <laughs> Nasıl olacağını ben de bilmiyorum. Yaklaşık 10 gün öncesinden falan sonuçlar açıklanmış. Şimdi gidelim oraya. Yani akademik olarak etkinliklerimizi göreceğiz. Yani şu anda yurttan hazırlanıp çıkıyorum. Let's go. Önce gideceğimiz yer Esenler Otogarı. Esenler Otogarı'nda metroya bineceğim. Metrodan aktarma yapıp karşıya geçmem gerekecek işte. Yukarı tarafa gitmem, kuzey tarafa gitmem gerekecek Karadeniz sahili. Bakalım ne olacak ben de bilmiyorum. Göreceğiz. Let's see. Şimdi otogar durağında indim. Otobüs biletimi alacağım. Bakalım ne yapacağız göreceğiz. Uzun da almam gerekiyor çünkü geri döndüğüm zaman bunlar Gençlik Spor Bakanlığı ödeme yapacaklar. O yüzden şimdilik cebimizden para çıkması gerekecek. Efe Tur'dan biletimizi aldık ama gene bir de fiş istedim. 130 TL dedim. Otobüse bekliyorum. Güzel bir his. Bir yere gitmenin heyecanı falan her seferinde o şeyi size veriyor, yani enerjiyi veriyor. Her seferinde bir bilinmezlik sizi enerjik tutuyor. Biraz da korkuttuğu kadar enerjik de tuttuğunu söyleyebilirim. Şimdi otobüsümüz geldi. Gördüğünüz gibi Efe Tur. Onunla bakalım kaç saatlik bir yolculuk bekliyor. 2 saatlik bir yolculuk diyor ama ben zannetmiyorum. İstanbul trafiğinde 2 saat çok absürt bir şey. Bakalım 2 saat sonra nereye gideceğiz göreceğiz. Harika. Evet, Esenler Otogarı'na vardım. Esenler'den şu anda metroya doğru gideceğim. Esenler metrosu. Oradan Yeni Kapı'ya geçip Çekmeköy tarafına gitmem gerekiyor. Hacı Osman metro durağına. Bakalım bu İstanbul'a ikinci ya da üçüncü gelişim. Yani çok fazla bilmiyorum İstanbul. <laughs> Yakınız ama bilmemek de gayet bir şey. Neyse. Bakalım ben de metroyu bulmaya çalışacağım ya. Otogardan indim, metroya bindim sonunda. Arkadaşı bekleyeceğiz. Bir arkadaşla buluştum yani tanışmadık ama şu anda öyle bir mevzu oldu. Bakalım arkadaş gelirse beraber gideceğiz işte. Hacı Osman'a doğru.
Yeni kapıda indik. Şu anda Hacı Osman durağına doğru geçiş yapıyoruz. Aktarma yapıyoruz. Bayağı kalabalık ya. İstanbul unuttuğum kadar kalabalıkmış yani. Hacı Osman Bey metro istasyonundayız. Buradan bizi bekleyen servise doğru devam ediyoruz. Bakalım. Şimdi Hacı Osman metrosuna çıkışında bekliyoruz. Otobüsler var burada. Bayağı kalabalık otobüsler. Sonrasında şeyi kaçırmışız. Servis gelmiş. 20 dakika öncesinden gitmiş. Şimdi diğer servisi bekliyoruz. O zamana kadar biz burada biraz dinleneceğiz. Oturacağız bakalım. Ben de servis gelene kadar ne yapayım dedim. Aldım, yemekhaneden aldığım sandviçimi yiyorum. Arkadaşlar da telefonla görüşüyor. Sonunda servis geldi. Biraz uzun bekliyordu. Sonunda servise bindik. Şimdi eşyalar falan insanlar bagaja koyuyor. Sonrasında kalkacağız inşallah bakalım. 2,5-3 saatlik bekleyişin ardından servis sonunda kalkabildi yani vallahi. Biz normalde yarım saat sonra tekrar servisin geleceği söylendi ama gel gör ki yaklaşık 2 saatten fazla bekledik yani. Evet, yaklaşık 40 dakikalık yolculuğun ardından sonunda kamp alanına vardık. Gördüğünüz gibi ne yazıyor? Şimdi kayıt sırası bekliyoruz. Normal kampın geleneklerinden birisi. Kayıt olmak için önce sıra yapılır. Sırada beklenir. Sıradayken bakıyorum verecekleri eşyalar arasında giyecekler falan da verecekler galiba. Kamp için. Bakalım. Bayağı kalabalık ya. Kamp çantası, tişört ve bir de polar verdiler. Şu anda bungalovlarımıza doğru gidiyoruz. 2 kişilik odalarda kalacağız bakalım. Evet,
Bence orası, bence onlarınki 28'di işte.
siftahımızı yapıyoruz. Buyurun gidelim. Sayın hocam.
Ha şey, halı falan var da bir dakika. Aynen.
Ayakkabıları burada çıkartacağız o zaman değil mi?
Ayakkabı burada çıkar.
Hadi bakalım.
Terliğimiz var mı içeride? Ben bir dur bakayım.
Genelde de koyuyorlar ama bakalım varsa. Vermemişlerse sıkıntı değil, terliksiz de gezeriz ya.
Hı? Ha.
Terliksiz de gezeriz. Hemen oda turuna başlayalım. Şuraya bir tane televizyon koymuşlar. Buraya bir tane buzdolabı. Askılık var. Onun dışında şuraya ufacık bir masa. Ranza sistem var ama biz iki kişilik kamplarda kalacağımız için. Şurası muhtemelen tuvalet banyodur. Hemen bakalım. Evet, tuvalet ve banyo. Her şey var duşakabinliğe beraber.
Şuraya gardırop koymuşlar. Tahmin ediyorum gayet geniş ve yeterli gibi ya. Aynen. Üşürsek diye battaniye de koymuşlar. Bir adet askılık gördüm, güzel. Şurada da dolaplar var. Sercem diye ayakkabılık. Çantamızla birlikte yakamıza taktık. Muhammed Yılmaz Koca Üniversitesi yazıyor. Yemekhaneye geldik. Bakalım yemek yiyeceğiz şu anda. Akşam yemeğimizde köfte var. Çorba tarzında var. Börek var. Cacık mı bilemedim. Meze tarzı. Yanına sütlaç koymuşlar. Bakalım, afiyet olsun, yiyelim. Yemekten sonra bir çay aldık. Sohbet eşliğinde çayımızı içiyoruz işte.
Bir etkinlik vardı yine. Zaten ben başvurmuştum.
Sonrasında saat 8'de bir etkinlik varmış.
İşte
Ona gideceğiz. Açalım bakalım. İçinde neler var. Bir adet polar gençlik kamplarının. Bir adet de tişört var. İçinden başka not defteri Gençlik Spor Bakanlığı'na ait. Bir tane de kutu var. Kutunun içinde ne varmış hemen bakalım. Suluk varmış. Ay, küçük Gençlik Spor Bakanı yazan bir tane suluk var. Çok güzel, benim hoşuma gitti. Başka da şey var mı diye bakıyoruz. Bir tane de kalem var. Maşallah. Şimdi yaka kartlarımızı taktık. Etkinlik olacakmış. Saat 8'i 5 geçe, yani 25 geçe. Kırmızı yakalı kıyafet ve yaka kartlarımızla beraber gelin dediler. Şimdi etkinlik alanına doğru gidiyoruz bakalım. Şimdi konferans salonuna geldik. Boş bir yer bulup sonrasında oturacağız inşallah. 2 saatlik konferansın ardından hocamızın verdiği sohbetin ardından şu anda bir müzik dinletisi olacak galiba. Ona bakalım ne olacak.
İyi, sen not aldın değil mi?
Dinleyelim, belki son bir şey söylerse belki sorarım.
Ha, bir şey var mı?
Şimdi Türk Sanat Musikisi, Türk Sanat Musikisi de demeyelim, demeyelim de değil mi? Ne diyelim?
Aynen.
Türk Musikisi diyelim, musiki diyelim demeyelim. Neyse, musiki dersten çıktıktan sonra tamam, musiki dersten çıktıktan sonra bir toplantı yapıldı.
Ha, çıksın diyor.
Yarınki yapılacaklarla ilgili.
Üçüncü grup nerede?
Şimdi de herkese ikramlar dağıtıldı.
Siz de sizi tutmanın anlamı yok.
İkramları yiyip direkt yatacağız.
Yarın saat 7'de uyanmamız gerekiyor. Ona göre. 7'de mi? Aynen 7'de.
7'de uyanmamız gerekiyormuş, onu öğrenmiş olduk.
Kahvaltı öncesi aynen bir aç karnına.
Evet, tekrar odamıza geldik. <laughs> Elimde sandviçim hala duruyor, bitiremedim. Gördüğünüz bu odada yaklaşık 4 gün geçireceğim. İnşallah güzel bir kamp olur benim için de. Edindiğim bilgileri falan burada kullanmak isterim şahsen. <laughs> Bu arada rektörle falan da fotoğraf çekindim. Gayet güzeldi benim için de. Yeni yeni tecrübeler, deneyimler elde etmiş oluyorum. Güzel. Şimdi odamıza geldik. Tekrardan yatacağız. Yarın sabah 8, 7.30'da kalkmamız gerekiyor. Bir dua yürüyüşü olacakmış. Sonrasında bir kahvaltı yapacağız. O yüzden şimdilik iyi geceler. Yarın görüşürüz.